İçersin. <laughs> Merhaba. Ne o, uykun mu var be bu saatte? <laughs> Haydi böyle durgun durgun açtın. Merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz biz? Biz parktayız arkadaşlar. Gel, gel buradan çıkalım buradan. Evet. Bugün çünkü dedeyle anneannenin son günü, onlar gidiyorlar. Değil mi? Onlarla bir defa daha böyle gidelim birazcık bir yerde oturalım dedik. Çok güzel bugün hava arkadaşlar. Deniz çok sakin ve çok kalabalık değil mi her yer?
Evet.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Şuraya oturabiliriz bak. Nereye? Şu. Bak şurada bir kapalı bölüm var. Bir de burada açık bölüm var. Nereye gidelim?
Kapı.
Kapalıya mı gidelim? Elif kapalı bölüme gitmek istiyormuş. Gel. <laughs> Elif telefona bak, telefona. Kuştan telefon yapmışlar. Alo alo.
Ben şu aramam.
Sen kimi arayacaksın? Dedeyi arayacaksın mı?
Evet.
Ara bakayım. Heh.
Alo.
<laughs> Kart vermek lazım onun için.
Can no.
Kart olmadan olmaz ki. Konuşamadın mı? <laughs> Ver ver tamam. Hadi bakalım. Ne istiyorsun, ne diyorsun?
Ben istedim sandalye buraya.
Anlamadım. Sen nasıl oturacaksın o zaman sandalyeyi oraya çekersek? Ha, seninle beraber mi çekeceğim? <laughs> Anladım. Bence şunu çekeyim daha kolay Elif. Değil mi? Pratik bak. Baban ne kadar akıllı gördün mü? Plaja gidelim mi?
Ha?
Plaja gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim gel.
Evet.
Al. Bizim şeyler gelinceye kadar biz gidip gezelim biraz. Rop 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 rop. <laughs> Yavaş düşersin. Koşuyor muyuz? Yarışıyor muyuz? Suya ilk önce kim değecek?
Evet.
Tamam. Hadi 1 2 3. <laughs> Su yalnız yakın gibi görünüyor da bayağı uzakta Elif ben. Çok koşacağız. Koş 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 koş. Gelmen yetmiyor ki, suya değeceksin. Mühim olan burada suya değmek. Zor olan suya değmek. O ıslanırsak ne olacak? Bana bak, ıslanırsan annem bana çok kızar. <laughs> Zor kaçtım ha. <laughs> Islanıyordum az daha. Çünkü hayır, bazen az geliyor, bazen çok geliyor. Birden geldi. Oo, ben kazanacağım. Elif valla ıslanırsan annem bana kızar. Elif, Elif kaç. <laughs> Islanırsan annem bana kızar. Hem de çok kızar, ben sana söyleyeyim. Şimdi sen deyinceye kadar ben diyeceğim. Bu sefer çok gelecek. Elif bak kaçamazsın kızım, kaçamazsın. Çekin geliyor şimdi, büyük geliyor. <laughs> Kaç kaç kaç. Elif büyük geliyor, kaç. <laughs> Büyük geldi gördün mü? Bak gene büyük geliyor, gene büyük geliyor. Kaç kaç kaç.
Ben kazan.
Oo, <laughs> vallahi kazandın. <laughs> Aferin sana, helal olsun, kazandın çak. Bu sefer gerçekten sen kazandın. Hakkınla kazandın yani, böyle bileğinin hakkıyla kazandın. Tebrik ediyorum seni.
Hadi yarış yapalım.
Amca anneye gelecek tamam.
Buraya kadar gelmişken birazcık şurada kalsaydık ya. Burası çok güzel Elif. Burada da var mı Elif deniz kabukları? Hı?
Hadi bu.
Hadi kim önce deniz kabuğu bulacak? Sürprizine, tamam mı? Evet evet, sürprizine. Buldun mu? Bakayım. Vallahi bravo. Tebrik ediyorum seni. Hem de şekli rengi de çok güzel ha Elif.
Ben sürpriz kazandım.
Evet, gerçekten kazandın, hak ettin. Sürprizine mi?
Evet.
Anneye kadar mı? Ya birazcık deniz kabuğu baksaydım ben. Yok mu hiç? Ben göremiyorum vallahi hiç.
Hadi.
Hadi 1, 2, 3 koş. Hop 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 hop.
Çok güzel tamam.
Sürprizine.
Ben.
Evet, harbiden sen kazandın. Bugün 2 tane sürpriz kazandın, hem de tam hakkıyla kazandın. Ha, bunda varmış bak, görüyor musun? Bunda varmış. Bakayım, temiz artık. Arkadaşlar içi kum dolmuş Elif'in ayakkabısının. Sen su içeceksin Elifçik. Sadece su. Başka hiçbir şey yok. Şaka şaka. Ben o suyu şey için istedim. Ayran için istedim. Ayranı ılıtacağız, tamam?
Ha.
<laughs> Ayranı ılıtacağız. Sen biliyor musun?
Bu gibi geldi.
Kedi mi geldi? Anam. Ana burada. Gel. Gel buraya. Nereye gittin be?
Buraya.
Selamünaleyküm. Sizin eve geldik. Gelsene buraya. Alo. Hiç oralı olmuyor Elif. 4 tane var ama <laughs> bu onlardan ayrı duruyor. Herhalde bunu pek işlerine almıyorlar. Amca seni istemiyorlar mı? Gel bakayım sen yanımıza gel bizim. Piş, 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 piş. Gel. Bak bak geliyor, görüyor musun? Gel. Gel sen ne tatlı bir şeysin sen. Paticiye benziyorsun sen. Ne kadar güzel bir şeysin sen. Çikin. Bakayım bakayım gözlere bak gözlere. Yeşil yeşil. Seni almıyorlar mı aralarına? Heh, seni almıyorlar mı aralarına? Gel bakayım hadi.
Oy daha da var.
Yalnız biraz şişman gibi Elif. Bebeğim var onun acaba? Baksana bir kerecik. Ha, bir tane de buraya geldi Elif. Bir tane de buraya geldi. Bak dedenin arkasına geçti. O yeni o. Kahverengi. Karışık.
Tarafı de oldu.
Bak orada aşağıda görüyor musun?
5.
Nereye gitti o? Arkaya kaçtı bak şuraya. Oh, yağmur yağmış. Hani tilki nerede?
8.
Tilkiyi bıraktın mı?
Anne de.
Anne değil mi? Ha, iyi o zaman gel. Ne o?
Ay.
Bakayım. Aa, bu şeyden çıkan değil mi? Sürprizden çıkan.
Evet.
Anneyle balonları patlattığınızda. Tamam. De, şuraya şuraya. Bu ne böyle Elif?
Ne?
Renkli renkli. <laughs> Aa, şeymiş. Plaj için duşmuş. Ben de diyorum cıvıl cıvıl renkler nedir o öyle? Ne kadar güzel değil mi sahil?
Evet.
Kışın bile.
Yaprak yok.
Aa, yaprak yok tabii. Kışın yaprak olur mu? Yazın bunlar. Bu ağaçların hepsi boş baksana. Palmiyeler de var her zaman yeşil.
Onca da anneye gelecek sürprize gel.
Anneye kadar kim mi gelecek? Hadi.
Evet.
Sürprizine mi? Ama sen erken başladın, olmaz.
Bir, iki.
Kandırdım. <laughs> Ama sen erken başladın ama Elif, olmaz.
Görüşürüz.
Gel buraya. Büyüğü taşısana. Kolaysa. He? Hadi çek bakayım, çekebiliyor musun? Neredeyiz biz? Arkadaşlar biz dinlendik, şimdi de Elif'in dedesiyle anneannesini gönderiyoruz. Ah ya, kaldın mı orada? Çok güzel yağmur yağıyor. Antalya'da biz geldik en sonunda havaalanına. <laughs> Geçiremedin mi? Ya büyük olanı alsaydın ne olacaktı? Az daha büyüğü istiyordun. Gel. Elif. Ceket montlara kadar her şeyi çıkartacakmışsınız. Hadi bakalım. Doğru gidiyorsun Elif. Heh. O demin baktığımız yer dış hatlarmış. Değiştirmişler Antalya'nın havaalanını, komple değiştirmişler. Gel böyle böyle. Kim? Bak komple yeniden yapmışlar, görüyor musun? Tüm her şeyi değiştirmişler, yerlerini falan. Değil mi? Ben sana yorulursun demiştim değil mi? Yorulunca bu çareyi mi buldunuz? Çok güzel. Bence şey yapabilirsin. Üzerine tırmanabilirsin şu taraftan. <laughs> Çok güzel. Hadi. Nerede? Nereye gidiyoruz? Açılmış mı check-in? Hadi. Çabuk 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 çabuk. Şimdi. <laughs> Dede gidiyor, ağlayacak mı? Ağlayacak bir şey yok canım. Gelirler gene değil mi? Surata bak surata. <laughs> Tamam tamam. Bugün gidiyorlar. Yakında gene gelirler değil mi babacığım? Alo. Bak sen ağlayınca dede dedi biz daha gitmeyelim o zaman. Kalalım. Şimdi bir hafta daha bizimle kalacaklarmış, iyi mi? <laughs> Şaka söylüyorum, şaka. Daha vaktimiz var, onun için dediler. Biraz oturalım dediler değil mi? Sen niye bana çok uzakta kalmışsın ya? Senin ben sesini bile duyamıyorum. Alo.
Merhaba.
Sanki Antalya'nın öbür ucundasın Elif. Alo.
Merhaba.
Ne istiyor, ne istiyor? Kızım o kolonyada yok ki öyle çok, derecesi çok yüksek değil onun, bir şey olmaz. Ne istedi Elif senden? Aa, çizgi film yok şimdi.
Çizgi film yok. Şimdi dedeye bay bay demek var. Onun için çizgi film yok. Biz önce geldik. Anne ile dede ayrılıyorlar şimdi. Ağlamak yok, ağlamak yok. Bir el salla, el salla dedeye. Hadi bay bay. Görüşürüz. Derdin mi dedeyi? He? Ağladın mı?
Evet.
Hayır ağlamadım. Ben gördüm, baktım ben sana, ağlamadın. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Biz dedeyi gönderdik, anneanneyi gönderdik. Şimdi gidip birazcık oynayacağız parkta, değil mi? Hadi bir öpücük gönder arkadaşlara. Kocaman bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Sana da bay bay. <laughs>